Değerli canlar, sevgili Dersimler, kıymetli sivil toplum kuruluşları, değerli temsilcileri, kıymetli konuklar, sevgili basın mensupları. Derneğimizin Gağan etkinliğimize hoş geldiniz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Gağan'ın yeni yılın, yani sıra üç aylık ibadet takviminin başlangıcıdır. Başlangıç dönemi olduğunu da ifade ederek bu aydan itibaren pirler, mürşitler, rehberler, talipler gezmeye başlar. Bu yirmi bir Mart'ta tamamlanır. Asıl Gağan ayı ibadet ayıdır. Evden giden gelirler, ailelerini ziyaret eder, kirveler, müsahipler birbirine gel-, gidip gelir. Bu yirmi bir Mart kadar süren bir başlangıçtır. Yıl yenilendiği zaman Kal Fatike oyunu oynanır. Fatike eski yıl anlamına gelir. Kal Zazaca ihtiyar yaşlı anlamına ge-, gelen bir kelimedir. Gağan'ın aynı zamanda fakirlere ve yoksullara sahip çıkmaktır. Gağan etkinliğinden toplanan eşyalar, yiyecekler yörede bulunan fakir ve yoksul ailelere dağıtılır. Fazlası toplanır ve hep birlikte yenilir. Gağan Aleviler için çok eski kültürel bir gelenektir. Tarihi Dersim coğrafyasında Alevi inancı, Dimili, Kırmancı, Zaza halkının Gağan kutlama geleneği, eş, dost, akraba, kardeş, amca, hala, dayı, komşular, kimsesizler, yaşlılar ziyaret edilir. Küskünler barıştırılır, toplanan lokma ve yiyecek içecekler pay edilir. Rızalık alınır, herkese bolluk bereket dilenir. Hayvanların, bitkilerin, evlere, insanlara huzur, şans getirileceği inancıyla çeşitli yiyecek, un, bulgur, tahıl ürünleri toplanır, hedik pişirilir. Pesere ve lokmalarla nişangalara ziyarete gidilir. Şere mum devir uyandırılır. Suya, ağaçlara, doğaya, insanlardan rızalık alınır, verilir. Dileklerde bulunur. Pirlerle, mürşitlerle, talip canlarla, sazla, nefeslerle dilek isteklerde bulunur ve cemler bağlanır. Gağan etkinliğinde kal gibi aksakallı donuna bürünerek ev ev dolaşınca herkes gönlünce kopan lokmalarını verir. Toplananlar ortak kazanda pişirilir. Birlikte yenilir, içilir. Gençler bu etkinlikte davullu, zurnalı, coşkulu oyunlarla kal, kal Fatih etkinliğini canlandırır. Gağan kutlaması yaparlar. Aksakallı haline bürünen Gağan'daki kal etkinlikleri Hızır'ı aynı temsil eder. Gağan anması toplumsal dayanışmayı, ortaklaş-, ortaklaşmayı gerektiren bir etkinlikle kutlamalar halinde her yıl başında seyirli köy oyunları halinde canlandırılarak yapılır. Cümle canınıza aşk lazım olsun.